Ermeni Apostolik Kiliselerinin Büyük Oruç dönemine ait Gündoğumu duaları sürüyor. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak, Kuzguncuk Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'ndeki ayine riyaset etti ve vaaz verdi.
Ermeni Apostolik Kiliselerinin Büyük Oruç dönemine ait Gündoğumu duaları sürüyor. Gündoğumu töreni Ermeni Kilisesi'nin yedi temel töreninden biridir ve özellikle Büyük Oruç döneminde gerçekleşir. Törenlerdeki dualar ve ilahiler Rab İsa Mesih'in gerçek ışık olduğunu hatırlatır. yirmi sekiz Şubat Çarşamba günü Kuzguncuk Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'ndeki Arevakal dualarına Patrik Kadasetli ikinci Sahak riyaset etti ve vaaz verdi. Kuzguncuk Kilisesi Vakfı Başkanı Masis Kuyumcu ve Yönetim Kurulu üyeleri, bazı kilise vakıfları yöneticileri ve kalabalık inanlıların hazır bulunduğu törende, kıdemli okuyucu Ohanes Battar yönetiminde gönüllü okuyucular tarafından seslendirilen ilahilerden sonra ışık duasını Patrik ikinci Sahak başlattı ve elindeki mumla inanlılara Rab İsa Mesih'i temsilen ışığı dağıttı. Daha sonra Patrik ikinci Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Bugün size hem yaramaz oğlun hem de imanlı oğlun aynı kişide olan tanımını yapmak istiyorum. Yani biz içimizde hem yaramaz oğula sahibiz hem de imanlı oğula sahibiz. Biz ikisiyiz de. Biz Tanrı'dan uzaklaşmak, günahın yollarına gitmek, kafamızın estiği gibi yaşamak isteyen kişiyiz de, biz imanlı olmak isteyen kişiyiz de. Tanrı'yla kalmak isteyen, ona itaat etmek isteyen, ona hizmet etmek isteyen kişiyiz de. Biz bazen bu iki kişiyi birbirinden ayırıyoruz ama öyle değil. İsa dedi ki herkesin içinde bir aziz, herkesin içinde bir şeytan var. Senin de içinde o var. Yuhanna İncil'inde bir söz var, diyor ki İsa insanlara güvenmezdi. Çünkü onların içinde ne olduğunu bilirdi. İçimizde Tanrı'dan uzaklaşmak isteyen bir yaramaz evlat var ve içimizde ona sadık kalmak isteyen bir evlat var. İkisi de biziz. Onun için Kutsal kitap diyor ki herkes günah işledi ve günah her insanı şizofren yapar. Yani iki yüzlü yapar. Onun için hepimizin bir iç hayatı var, iç düşünceleri, kimse görsün istemeyiz. Bir de dış davranışlarımız var. Hepimiz en az iki kişiliyiz. Büyük oruç dönemi aynı zamanda aydınlanma dönemidir. Kilise kendimizi tanımamızı istiyor. Kendimizi ama Tanrı'nın sözlerinin ışığında kendimizi tanımamızı istiyor. Biz zannediyoruz kendimizi çok iyi tanıyoruz. Öyle değil. Bir ayna sadece bize kim olduğumuzu gösterir. O ayna da Tanrı'nın sözleridir. Tanrı'nın aynasıdır. Çünkü O'dur sadece mükemmel olan. Onun mükemmelliği önünde biz hatalarımızı ve kusurlarımızı görebiliriz. Onun için Tanrı'nın önünde diz çökmemiş, Tanrı'nın önünde günahlarını itiraf etmeyen kişi asla ve asla kendini tanıyamaz. Ya kendisini dev aynasında görür ya da kendisi aşağılık kompleksleriyle doludur. Ya kıskançlıkla doludur yüreği ya da kibirle doludur yüreği. Biz sadece hakikatimizi göklerdeki babanın önünde diz çöktüğümüzde anlarız. Onunla karşılaştığımızda anlarız.
Vaazların ardından hep birlikte Rab merhamet et ilahisi okundu ve sonra Peder Bedros Buldukyan eliyle su kutsandı. Su kutsama töreninden sonra Patrik ikinci. Sahak'ın söylediği Bahbaniç duası, hep birlikte söylenen Rabbin duası ve son kutsamayla tören son buldu. Ardından inanlılar küçük bardaklardaki kutsanmış suyu aldılar.